Merhabalar arkadaşlar, 10. sınıf ders anlatım videolarına başlıyoruz. Üçgen Akademi yayınlarıyla 10. sınıf ders anlatımlarına başlıyoruz. İlk konumuz permütasyon, yani saymanın temel ilkesi arkadaşlar. Üçgen Akademi'nin fasikülleri üzerinden ders anlatımını yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu konu sayma ile ilgili arkadaşlar. Saymanın temel ilkesi nedir? Yani biz çoklukları nasıl sayarız? Çok basit bir şekilde toplayarak sayarız. Elimizde 5 tane kalem olsun. Başlarız saymaya. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 1 daha 5. Ne yapmış olduk? 5 tane kalemi toplayarak saydık. Bu birinci durumumuz. Demek ki öncelikle toplayarak sayacağız. Şöyle bir durumumuz daha var. Diyelim ki bir dikdörtgenimiz var şurada. Dikdörtgen içerisinde kareler var ya da dikdörtgenler var. Burada kaç tane dikdörtgen var diye sorduğumuz zaman 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane 5 artı 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha 5. Şimdi 5 artı 5 artı 5. Burada ne oldu? 3 tane 5 oldu. Bu da eşittir 15. Yani ne yapmış olduk arkadaşlar? Önce toplayarak saydık. Toplayarak saymanın bir üst basamağı ise nedir? Çarparak saymak. Bakın aslında topladık ama bunun daha kolay yolu 3 çarpı 5 olacaktı. Demek ki saymanın temel ilkesi toplama, toplamanın bir üstü ise çarpma. Şimdi sorularımıza bakalım. Sorularımızda bizden istenen toplayarak saymak mı yoksa çarparak saymak mı? Bunu kelimeler üzerinden çıkartmamız gerekecek. Model soru 1'e bakıyoruz arkadaşlar. 5 farklı kalem, 3 farklı silgi arasından bir kalem veya, bakın anahtar kelimemiz veya, yani ya kalem alacağız ya silgi istiyoruz. Silgiyi kaç farklı şekilde seçebiliriz? Bizim istediğimiz bir çokluk. Bir çizgi çektim. Bir çizgi çektim. Burayı istiyorum. Peki burayı nasıl istiyorum? Ya 5 tane kalem istiyorum ya da 3 tane silgiden birini istiyorum. Yani sonuç 8 farklı seçeneğimiz var. Buradaki anahtar kelimemiz veya idi. İkinci model sorumuza bakıyoruz. 5 farklı kravat, 3 farklı gömlek. Bakın 5 kravat, 3 gömlek arasından bir gömlek ve, bakın anahtar kelime ve, bir kravat kaç farklı seçilebilir? Şimdi biz bir tane gömleğimiz var, gömleğimizi giyeceğiz. Üzerine de bir tane kravatımızı takacağız. O zaman iki çizgimiz var. Ve aradaki Bağlacımız V olduğu için çarparak sayacağımızı anlıyoruz. 5 kravattan bir tane seçiyorum. İşte siyahtır, kırmızıdır, yeşildir, mavidir, mordur. Bunlardan bir tanesini seçiyorum. Ve bunlara karşılık hangi gömleği seçeceğim? 3 gömlekten biri. Çarpıyorum. Sonuç 15 yazamadık. 15 farklı durumumuz var. Üçüncü model sorumuza geldik. İki farklı kırmızı kravat. Evet, şuraya yazalım. 2 kırmızı, 4 farklı mavi, 4 farklı mavi, 2 farklı turuncu, 2 farklı turuncu kravatı olan bir kişi taktığı kravatı bir daha takmaması ve her gün bir tane takması koşuluyla ard arda en fazla kaç gün kravat takabilir? Evet, ne olacakmış? Bu 8 kravatı en fazla kaç gün takabilir? O zaman burada biz şunu istemiyoruz. Yani kırmızıdan bir tane, maviden bir tane, turuncudan bir tane istemiyoruz. Biz bunların hepsini sırasıyla takmak istiyoruz. O zaman 2 kırmızıdan herhangi birini takabilirim. Sonrasında 4 maviden, sonrasında 2 turuncudan. Yani sonuç olarak 8 farklı kravat takabiliriz 8 gün içerisinde arkadaşlar. Şimdi örneklerimize, yani daha doğrusu testimize geçelim. Üçgenin birinci testine geçiyoruz. Üçgen Akademi'nin saymanın kuralları kazanım testi soru 1. Evet, yukarıda bir kümemiz var. 1, 2, 3, 4, 6'dan oluşan bir küme. Kümesin elemanları kullanılarak rakamları tekrarsız. 3 basamaklı bir sayının birler basamağına kaç farklı rakam yazılabilir? Şimdi biz normalde 3 tane çizgi çektik. Çünkü 3 basamaklı bir sayı. Burada koşullar çok önemli. Yani her soruda hangi koşulu vermiş, bize ne istemiş, bu önemli. Kümesin elemanları kullanıyor. Rakamları tekrar etmeyecek. Tamam. 3 basamaklı olacak. Tamam. Birler basamağına kaç farklı sayı yazılabilir, rakam yazılabilir? O zaman önce birler basamağıyla başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 rakamdan herhangi biri onlar ve yüzler basamağıyla ilgili herhangi bir şey söylemediği için cevabımız 5 olacaktı. Soru 2'ye geldik. Bir sınıfımız varmış. Bu sınıfta 10 kız ve 12 erkek öğrenci varmış. Başkan olması için bir kız veya bir erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi 10 kız var, 12 erkek var sınıfta ve bir kişi seçiyoruz. Başkan olmasını istiyoruz ama bu başkanın kız ya da erkek olmasıyla ilgili bir koşul yok. O zaman o başkan ya kızlardan ya da erkeklerden olacak şekilde toplayarak seçilir. Cevabımız 22 olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Yağmur masasında duran 3 hikaye, 2 roman kitabı arasından bir roman veya bir hikaye kitabını kaç farklı şekilde seçebilir?
Bakın yine kelime arasında, cümle arasında veya'yı gördüm. Yani bende 3 hikaye kitabı var, 2 tane de roman var. Bunların arasından bir kitap seçmeni istiyorum. O zaman ya 3 tane hikayeden birini seçeceksin ya da 2 romandan birini seçeceksin. Yani 5 farklı seçim olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Bir kırtasiyedeki 4 farklı matematik yazdık. 4 tane birbirinden farklı çünkü farklı olmadığı zaman biraz daha ilerlediğimizde göreceğiz. Tekrarlı permütasyon konusuna girmiş olur. 4 farklı matematik, 3 farklı fizik. Bu kitapların birbirinden farklı olduğunu söylemeli. 4 farklı kimya, 4 tane farklı kimya arasından her dersten birer kitap alacak olan bir öğrenci bu seçimi kaç farklı şekilde yapabilir? Bakın dikkat. Matematik, fizik ve kimya kitapları arasından her dersten birer tane kitap alacağız. O zaman 3 tane seçenek olmalı. 3 çizgimi çekiyorum. Birinci çizgi matematikler olsun. Hangi matematik kitabını seçebilirim? Herhangi o dördünden herhangi birini. Yani oraya yazdığım 4 farklı ihtimal, 4 farklı seçenek demek. Sonrasında fizik istiyorum. 3 farklı fizikten birini seçtim. 3 durumum var. Sonrasında 4 durum var kimyadan dolayı. Şimdi toplayacak mıyım, çarpacak mıyım? Tabii ki çarpacağım. Çünkü bir matematik kitabına o 3 fizik kitabı, ikinci matematik kitabına yine o 3 fizik kitabından herhangi biri gelebilir. Yani dikdörtgen üzerindeki birim karecikler gibi çözeceğiz. O zaman 4 çarpı 3, 12 çarpı 4, 48 farklı seçeneğimiz olacaktı. Bir sonraki soruya geçtik. Soru 5. Evet, bir sınıftaki 8 kız öğrenci, evet demek ki 8 tane kız öğrencimiz var. Yani soruları çözerken verilenleri bu şekilde yazarsak işlem kolaylığı sağlayacak bize. 6 erkek varmış. Evet, 6 erkek öğrenci varmış. Bakın arasından kız başkan, bir kız başkan ve bir erkek başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Yani başkanı seçeceksin. Sonra her başkana karşılık, yani her ihtimale karşılık yardımcıları seçeceksin. O zaman iki durum var ve bu iki durum çarpılacak. Şimdi başkan kız olsun istiyorum. 8 kız öğrenciden herhangi biri başkan olabilir. Seçtik. Bu başkana karşı 6 erkek öğrenci arasından herhangi biri yardımcı olabilir. O zaman 8 çarpı 6 sonucumuz 48 olacaktır. Testimizin ve videomuzun son sorusundayız arkadaşlar bu videomuzun. Bakıyoruz. Diyor ki telefonuna yukarıdaki kılıflardan birini alacak ve yukarıdaki saatlerden birini alacak bir kişi bu seçimi kaç farklı şekilde yapabilir? Evet, şimdi ben ne yapmak istiyorum? O kişi ben olayım.
Bir telefonum var. 3 kılıftan birini alacağım. Bakın kılıf için bir çizgi çektim ve bir de saat almak istiyorum. Yani deminki gibi başkan seçiyorum, yardımcı seçiyorum. Burada kılıf alıyorum. Kılıfın dışında bir de saat alıyorum. Demek ki iki farklı durumum var. Kılıf için bir durum, saat için bir durum. İki çizgi o yüzden çektim ve çarpacağız. Şimdi kılıf için ne yapabilirim? Kırmızı alabilirim. Bakın bunu alabilirim, bunu alabilirim, bunu alabilirim. O zaman 3 durumum var. Üçünden biri. Saatlerden hangisini takabilirim? Ya sağdaki ya soldaki. O zaman her bir kılıfa 2 saat, her bir kılıfa 2 saat. Bakın şöyle aslında. Her bir kılıfa 2 saat, her bir kılıfa 2 saat, her bir kılıfa 2 saat. Aslında topluyorum. Ama bu kısaca 3 çarpı 2. Bakın buradan hop 3 çarpı 2 oluşturmuştum. Cevabımız 6 olacaktır. Evet arkadaşlar, 10. sınıf derslerine başlamış olduk. Bu ilk videomuzdu. Bundan sonra saymanın temel ilkelerine devam edip permütasyon, kombinasyon diye devam edeceğiz. Ve bu dersleri Üçgen Akademi'nin kitabı üzerinden, fasikül üzerinden yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.